Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün sizlere evlenirken satın aldığım ütüyü incelemek istiyorum. Size ütüyü anlatıyor olacağım. Şimdi bu ütü bu cuma BİM'e geliyor ve fiyatı 999 lira. Yani düz hesap 1000 lira diyebiliriz. Ben size ütüden çok memnun olduğum için, yani çok memnun kaldığım için ütüyü anlatmak istedim. Şimdi ütümüz buhar kazanlı bir ütü. Ben daha önce annemin evinde hep normal ütüler kullandım ve normal ütüler az buhar püskürttüğü için ve devamlı içindeki su haznesi boşaldığı için devamlı su doldur, işte ısınsın, sonra buhar versin vesaire gibi konuyu ele aldığımız için insana ütü işkence gibi geliyordu. Yani bir pantolonu ütülemek için örneğin 2 dakika harcıyorsak bu ütüyle 10 saniyede 20 saniyede aynı işlemleri yapabiliyoruz. Şimdi Philips'in çeşit çeşit ütüleri var ve ben alınabilecek en ucuz ütüyü satın aldım. Almadan önce detaylıca araştırdım. Araştırdığım zaman bana şey söylediler. Bu profesyonel terzilerin kullandığı ütü, ayrıyetten konfeksiyonlarda kullanılan ütüyle aynı özelliklerde olduğunu söylediler. Bu ütümüz, ben özelliklerini yazmıştım. 5.2 bar buhar püskürtme motoruna sahip. Bir anda şok buhar olarak 200 gram şok buhar özelliğine sahip ve sürekli de 100 gram buhar veriyor. Ve tekrarlıyorum, terzilerdeki ve konfeksiyonlardaki profesyonel ütülerle aynı özelliklere sahip. Onların sadece kablosu daha uzun ve su tankları daha fazla. Çünkü onlar profesyonel ütü olduğu için bazı ütüler günde bir su dolduruluyor ve sabahtan akşama kadar içindeki suyla çalışıyor. Bazı ütüler haftada bir, bazıları ayda bir şeklinde kocaman tanklı yapmışlar. Bu ev kullanımı için ideal bir ütü. Ve ben Philips'in en pahalı ütüsünü ele aldım. En pahalı ütünün fiyatı 7799 lira. Yani 7800 lira düz hesap diyebiliriz. Ve bu fiyatlar her gün, her geçen gün artıyor. Philips'in ütüsünün de tek artısı 180 gram düzenli sürekli buhar vermesi. Yani 80 gram için ekstra bir ütü almamıza bence gerek yok. Bu ütünün yani 1000 liradan 7800'e çıkmamıza bence gerek yok. Bu ütünün burada line, cotton falan gibi ayarları mevcut. Ben genelde en çok buhar veren kotonda, yani pamukta kullanıyorum. Bu ütünün yine en güzel avantajlarından birisi, ben suyunu dolduruyorum. Maksimum seviyesinin de üstünü dolduruyorum. Ve bu bana bir aydan uzun süre tekrar su doldurmadan ütü yapmamı sağlıyor. İşte tişörtlerimi, gömleklerimi, pantolonlarımı, her şeyimi bu ütüyle ütülüyorum. Ütünün en güzel taraflarından birisi de açma kapama düğmesinin olması. Yani herkesin yaptığı gibi ütünün fişini çektim mi falan gibi şeylerimiz bu sayede olmuyor. Bakın ütünün fişi takılı. Ütünün fişi neydi bunun adı? Ütü masasına takılı. Ütü masasının fişi de her zaman prize takılı. Ütünün en güzel taraflarından birisi kablosu. Yani devamlı prizden çıkardım mı, çıkarmadım mı diye fişiyle uğraşmıyoruz. Açma kapama düğmesini çok rahat bir şekilde kullanıyoruz. Ben hemen açıyorum. Açar açmaz üstünde şöyle bir mavi ışık yanıyor. Işık yanar yanmaz ütümüz aktif oluyor ve alt tabanı seramik, alt taban ısınmaya başlıyor. Burada şu içeride şurada bir düğmesi var. Bu buhar kazanı olduğu için su püskürtmüyor. Bununla böyle çok güzel keyiflice ütüler yapabiliyoruz ki ben ütü yapmaktan nefret eden biriydim. Bu ütüyü aldıktan sonra ütü bana çok güzel bir keyif vermeye başladı. Basıyoruz buhar kısmına. Neden buhar vermedi? Çünkü ayarını yapmamışım. Ayarını yaptım. Şimdi bu biraz sonra, işte birkaç saniye sonra hemen buhar vermeye başlayacak. Evet, suyunu da kontrol ettim. Suyu da var. Bu arada ütü masamın kılıfı yırtıldı. Yırtık. Yenisini satın alıyor hocam. Bakın düzenli buhar veriyor. Gözüküyor mu? Düzenli buhar veriyor. Ve kendi içinde ısındığı zaman şok buhar olarak 200 gram şok buhar veriyor. Gayet güzel buhar veriyor. Sonra bunu yerine koyuyoruz. Düğmesini çıt diye kapatıyoruz ve işlemi bitiyor. Ayrıca bunun şöyle bir özelliği daha var. Şu aşağıdaki parçanın üstüne koyuyoruz bunu. Koyduktan sonra üstünde Kireç temizleme tuşu var. Ona bastığımız zaman kendisi içindeki kireci temizliyor. Ve ben tabii ki içine çeşme suyu doldurmadığım için kireç, klor gibi şeyler içine temas etmedi. Hep genelde içtiğim hazır sulardan koydum. Hazır suların işte içinde kireç ve klor olmadığı için ve içinde de ağır metaller olmadığı için kumaşlara, yani ütülediğimiz elbiselere, örneğin pantolon, gömlek, tişört gibi şeylere ya da bebeklerimizin kıyafetine vesaire zarar vermiyor. Hem de daha yumuşak olmasını sağlıyor. Sizlere de hazır su öneririm. Yani bu parçayı çeşme suyu kullanmadığınız müddetçe hiçbir zaman kullanmayacaksınız. Ütümüz gayet güzel. Bir anda ısınıyor, işte bir anda buhar vermeye başlıyor. Ben bu ütüyü herkese öneririm. Tekrarlıyorum, Philips'in pahalı ütüsünü yani 7800 liralık ütüyü almaya ihtiyacımız var mı? Bence yok. Çünkü bu profesyonel sınıfta bir ütü olduğu için yani 100 gram sürekli buhar veriyor, 200 gram şok buhar var, 5.2 bar var. Sonra ayar kısmından çok rahat ayar yapabiliyorsunuz vesaire. Yani böyle bir ütü profesyonel terzilerin ve profesyonel konfeksiyonların kullandığı ütü olduğu için 180 gram örneğin size fazla gelebilir. Tabii ki ekonomik bütçemiz iyi olsa öyle bir ütü almanızı öneririm. Çünkü altında kamera var. Kamera kumaşı tanıyor. Yapay zeka ile otomatik buhar gücünü ayarlıyor falan deniyor ama tabii ki ben yapay zekanın henüz çok geliştiğini düşünmüyorum. Böyle bir ütü almak isteyenler bu hafta hatta sabahtan sıraya girip, BİM'in önünde sıralar oluyor. Sıraya girip ütüyü hemen alabilir. Ütü genelde kasanın yanında oluyor. Hemen kasanın yanına koşup kasanın oradan ütüyü alıp satın alabilirsiniz. Ben de o şekilde yapmıştım. Pahalı ütülere bence gerek yok. 1000 lira nerede? 7800 lira nerede? Aradaki 6800 lirayı da başka ev ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz. Ha, zenginsiniz, paraya ihtiyacınız yoksa o ayrı ama ben bu ütüden çok memnunum. Tekrarlıyorum, annemin evinde ben evlenene kadar hep normal ütüler vardı ve ütü bana resmen büyük bir eziyetti. Ama bu evde ütü ciddi bir keyif oldu benim için. Neden keyif oldu? Hemen anlatayım. Benim böyle bir depo odam var. Ütü masam hep sabit duruyor. İşte ütüm üzerinde sabit duruyor. Mandallarım var. Yıkama topum, yıkama sepetim, askılığım, her şeyim mevcut. O yüzden ütü bana çok zevkli oluyor. Annemin evinde ütü masasını diğer odadan alıyordum. Başka odaya götürüyordum. Ütü masasını kur, üstüne ütüyü koy, ütüye su doldur. İşte ütülediğin kıyafetleri askıya as, askıdan al.
dolabına yerleştir vesaire ya da direkt üstüne giy derken çok büyük zaman kayboluyordu. Ama böyle bir ütüde hiçbir şekilde zaman kaybı olmadan keyifli bir şekilde, hızlıca, pratik bir şekilde ütünüzü yapabiliyorsunuz. Örneğin ben dışarı çıkacağım. Ütü yapmayı da unuttuk diyelim. Tişörtüm ya da gömleğim. Hemen 2 saniye tık tık ütülüyorum. Hemen vın çıkıyorum. Diğer türlü eziyet oluyordu. O yüzden bu cuma BİM'den böyle bir ütü almanızı şiddetle öneririm. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.